Bir tane kızıl toprak ben de şöyle. Alo. Çıktım çıktım, az kaldı.
Dünkü de olmuş mu? Kırdı.
Şimdi dolmuştayım.
Yok bu kırık değil.
Aynı
Aynı ya sadece.
Tamam canım benim. Yani bir istersen fırını kaparsın hani istersen soğumasın diye ama bugün zaten az kaldı.
Küçük köpek şey ezildi sandım bu arada. Ruju yine sürememişim rujum. Ne güzel.
15 dakikaya falan olmuş olur. Kabak sayılmam mı?
ve aynen.
Kedi. Bilmiyorum. Sahilde de. Aa kedi. Şuna bak. Aa, çok yalnız bir eldiven var orada. Yere düşmüş.
Burada da bir şey beyefendi.
Bilmem. Sahil, o tenis şeyi de olabilir. Güzeldi gerçekten orası.
Orası uzaktadır.
İnelim.
Şimdi buradaki yerlere otururuz.
Olabilir. Olabilir.
Burada bir şey yenmez gibi yani.
Ha orada evet, oranın yemekleri tesis yemeği gibi falan olabilir.
Bira menü sadece.
Bira da çok pahalıydı ama orada. Kaç ay önce gittik yani gene 250 idi ki o zaman böyle 150 falandı biralar.
Öyle mi? Onu düşünüyorum.
150-180 tabii. Ama hani o anlık bir bira için okeydi.
Evet, güzel canım.
Bakarız gene. Girişini öğrendik nasıl olsa. Alev.
Git gibi elim yandı.
Şey mi? Speed gibi.
Hı, sıcak.
Ve uyuz uyuz yiyelim bence. Bir onu söyleyelim falan.
Tamam, yavaş yavaş.
Ben zaten sigara içmek istedim şu an.
Ben içini doldurdum. Tost yaptım adeta.
Sen bayağı tost yaptın. 2 gündür canım tost istiyormuş. Bunun bir tanesini yesen bile doyuyorsun zaten.
Sen doyur.
Yani sen de doyuyorsun. Sen de çok yemiyorsun Mert. Aha. Bu da Özkan'ın Girit ezmesi ya resmen. Böyle bir şey yaptı Özkan. Bayağı birebir bunlar ve aşırı güzel bir sunum yaptı. Yemyeşil falan. Biz şey diyoruz, tamam ya biz de falan.
Hı hı.
Dediler ki böyle bir şey yok dünyada.
Açarız. Tek denk olsun dedim.
Bak şöyle bir şey geldi. Bu da var. Bu da çok fazla.
Harbiden yani biz ana yemeğe geçene kadar doyacağız mı?
Çok fazla. Evet işte o yüzden dedim sana. Aşırı çok olacak. Kalacak yani. Ben bir kere sarımsağa bakacağım. İçinde eziliyor mu? Ezilir.
Nasıl kıvamı?
Ezildi. Tuz ama.
İçine mi koyayım diyorsun pidenin?
Tuz ama birazcık dur.
Ellerini yiyeyim mi baharatları yoksa tabakta mı?
Neyi? Ha, baharat mı vardı? E, dök. Bir tadına baksana önce ama. Bir tane ciğer. Ama zaten baharatlı pişirmişler Mert.
Ama yakışır o.
Ay yumuşak ya. Ay bu yumuşak mı ya? Ay bu güzel mi? Bu güzel ha. Ay güzel. Biz bir yerde yemiştik. O mesela kuruydu. Yaprak ciğer. Caddede bir pub'da.
Kantonda yedi.
Ondan çok çok daha iyi.
Hmm. Orası da güzeldi ama kötü değildi ya.
O zaman biraz kekik. O zaman biraz kalsın oradan.
Ha pardon.
Ya önemli değil bir şey olmaz.
Görmedim be telefonu.
Biz de böyle. Vlog milog böyle. Çok önemli değil.
Orası pub sonuçta yani bu kadar güzel olamaz. Bir zahmet ama orası da iyiydi yani. Güzel güzel.
Evet biraz reflü için soğan. Salata çok seviyorum. Niye böyle ya? Ben bugün de salata gibi. Ha yok, ayran aşı yaptım pardon. Onun içine de taze ot koydum da bir an salata yedim gibi. Al sen onun yanına. Bak bunun sarımsakları daha güzel ha.
Tabii canım.
Şunu görüyor musun?
Bıktım sarımsak soğan yemekten ya ben.
Ama şuna baksana, bak hemen.
Ya al ye.
Bunu yerim ha.
Ye.
Ha sigaramı alayım. Eleme yok. Teşekkürler. Mersi. Ben bunu yerim.
Hı. Ciğer güzel ya.
Sarımsak daha güzel.
Hıçkırık gelecek ama. Tamam yeter. Yeter kardeş.
Gerçekten.
Eğlenceli bir şey yok Mert. Modern mi? Ne bu?
Hadi.
Güçlü klasik moderne. Bak güzel şeyler var burada ama.
Şu titanyum bu.
Aa bu tatlı. Şöyle gezsene şu çocuk gibi. Şu iyiymiş ya. Vazgeçtim. Böyle çirkin gözlükleri çok seviyorum ya. Ay.
Burası.
Michael Kors mu? Michael Kors da alınmaz bence ama. Aa yıldızlarım silinmiş. Oturduğumuz yerde yıldızlarımı tazelemem lazım. Bak kaymış yıldızlarım ya. Aa. İyi. Karaköy'de ne yapacağız? Ne deneyeceğiz Karaköy'de? Karaköy'de. Bir de Karaköy tarafından deniz havası almış oluruz.
Güneş.
Bunlar da korna. Ha, diyor ki ben kalktım. Neymiş bu, güzel duruyor. Hı.
Teşekkürler.
Mısırları ben yiyeyim.
Yağlı mı çok?
Yağlı mı çok? Aa, biraz var da. O zaman neye içiyoruz?
İşte bir yere oturmamıza sonunda.
Tamam, sonunda karar verip bir yere oturacağız.
Hmm.
Ama bir şey diyeceğim.
Hmm.
Bu karar mekanizması sendeydi. Ben kararsızım. Bir de çok seçenek olunca ben gidiyorum.
Ay işte bir fikir ver dedik artık yani bir kere de.
Canım bir şey çekmiyor. Ne yapayım?
Yoksa tamam yine benim söylediğim yere oturduk sonuçta.
E tamam. Çok seçenek var.
Yani bir yerde sen şurası aa böyleymiş deyip oturalım diye kahvaltı etmedim bile yani.
Aman ne diyeceğim, şurası sokağın yarısı zaten kahvaltı etmeyince kaçıyor artık bir süre sonra.
Böyle kaçıyor, bir şey yemedin ye diye baktık işte.
Aa diyorsun da sokağın
Balık ekmekçiye götürdüm yok. Ona götürdüm yok.
yarısı balık ekmekçi. E yarısı buyurun canlı müzik.
Hayır ama güzel olanı ben en başta dedim ya, o sokakta değil.
E burger, pizza.
Dışarıdaydı. O güzeldi orası.
Yani senle yemeyeceksek beraber çok büyük oluyor. Çok büyük ürünler bu kadar.
Onun kalanı yerdim ben.
Ben böyle şey meyveli yoğurt, kuark ya da markette yemek tabii.
Yemek mi o?
Onlar da bir öğün, besleyici onlar da. Öyle şeyler ben.
Bana ne meyveli yoğurt.
Evet. Danino şefimin
Çok güzel istiyor. <laughs>
salata. Nice.
Salata güzel duruyor ha. Benim bile yiyeceğim bir salata. Yok, soğan değil mi?
Yok, soğanla iceberg.
Hmm.
Havuç bir de sumak.
Hmm. Güzel, benim için ideal bir salata.
Hmm.
Yani başka yeşil bir şey yok çok.
Tam senin yiyeceğin şeyler.
Marulu ben yeşillikten saymıyorum.
Maydanoz yok.
Evet.
Roka yok.
Marul güzel bir şey yani.
Oo, ne? Köpeğin minnoşluğu.
Havuç, evet, çok tatlı. Havuç da rende biçiminde en güzel formu zaten.
Tam bir çocuk salatası.
Hadi canım sen de. Damak tadını bilen salatası.
Çocuk salatası işte sen.
Yani evet, çocukların hepsi domates salatalık yiyor.
Patates de gelecek. Öyle yazıyordu. Bir de frirtöz sesini duydum.
Aa, doğru.
Fokur fokur.
Biraz anne patatesi.
Hmm.
Ay salataya hiç dayanamıyorum ya.
Döneri yiyemeyeceğim birazdan.
Nerede? Şunu da yiyeyim. Sonra döner yerim. Tamam yeter.
Hı. Üstüme ne sıçradı benim?
O ne ya?
Ne bu sıçrayan?
Gerçekten ne sıçradı oraya?
Ne olur sürekli bir şey olmuş. Ne ya?
Yine bir tişörtün kendiliğinden tarihe karıştı.
Nasıl olabiliyor böyle şeyler?
İki adım yer yürüdük ya. İnşaat falan da yok. Benim üstümde bir şey var mı?
Yok.
Olsa da umurumda değil benim zaten ama.
Geniş bir açıklıkta gittik yani.
Bir ona bir bakalım. Böyle dejenere bir kafe olmaması bence güzel olmuş.
Hmm. Yani gayet tatlı oldu.
Şu ağacın. Evet tatlı.
Ağacı yapmışlar.
Burada böyle tam şey seslenmelik gerçekten. O içgüdü sende yok değil mi? Hani Müjgan in aşağı.
Çok eskide kaldı o içgüdü yani çocuklukta kaldı ya.
Evet işte bir kamelya havası var burada. Gel bir kahve içelim şeyi.
Kalmadı be o komşuluklar.
Kalmadı ya. Komşuluk kalmadı. Ay torununu bıraktıysan in aşağıda bir kahve ne içelim. Çekiştirelim gelini. Gelin dedikodusu.
Kahve neyin?
Kahve ne? Çok güzel. Keşke burası bizim evimiz olsaydı şu alan.
Mahalle havası.
Böyle bir ev.
Abart. Ha evet ya, hiç esmiyor.
Ya evin bir bölümü en azından bir balkon.
E sen her evde balkon yok işte evlerde.
Balkon yok ağaç.
Olsa hava esiyor aslında, güzel yani.
Evet.
Balkonda.
Aynen.
Sineklerden kaçar.
Porsiyon.
İskender.
İskenderimiz. İskender'in üzerinde şey yok değil mi? O küçük köfteden yok.
Domates var kenara.
Domates var. Tamam.
Domates parçacıkları var.
O zaman tadım şov. Hmm.
Şu yoğurduna bir bakalım şöyle.
Hmm. Evet eski döner tadı var bunda. Ay güzelmiş.
Bak bunu
Neye bakayım? <laughs> Mert ne yapıyorsun? <laughs>
peçete alacaktım. Kaydı buradan.
Tamam al. Heyecanlandın.
<laughs> Evet.
Bir elin ayağına dolaştı.
Bak böyle sıçratsam ben yemeyeceğim.
<laughs>
Sıçradı zaten salatını o yüzden. Tamam. Onu silmek için.
Bilmem büyük bir başarı.
Ama yiyemedim.
Anne patatesi. Sen patates yemezsin artık diye düşünüyorum.
Hmm. Bir süre.
Nice nice. Yiyeyim ben bu arada. Laktozsuz varsa süt süper olur.
Ünlü kendisi yani. Marka göstermek ister miyim?
Üf.
Ah ya, reklam.
Reklam değil.
Ya Allah Allah, şunun için
Ne diyorlar ona?
Öyle reklam
gelmişiz ya.
Reklam ama değil.
değil böyle.
Evet, şu espresso parfenin sahibi abicim. Şu kadına bakın ya. Şu kadına bakın. Neyse çok şımarma, tamam. <laughs> Tamam o zaman espresso parfemizi başlatalım efendim.
Kurt düştü. <laughs> Hazır mısın sen de?
Yes. Aman tanrım. Üf.
Oy. Parça parça mı döksem?
Bilmem.
Biraz bırakayım.
Tam kalsın birazcık. Ama onun ölçüsü tamdır ona. Bak daha fazla büyük yapmış Tuğba burada bunu.
Hmm.
Şey yapmış. Bir önceki yerde
Ay biraz da yarıp içine mi koyayım ben de dedim o zaman. Madem öyle bir şey.
aklına kurt düştü değil mi?
Evet.
Ay ne demek? Oh. Oy. Hadi enter. Üf.
Senin tarafından kesseydim.
Bir şey olmaz. Takıl kafana göre. Ben zaten böyle gireceğim buna.
Şöyle ha.
Başınızda bekliyorum. Reçetede bir değişiklik yok. Aynı tabii ki.
Ama daha büyük yapmışım.
Ne yapmışım?
Daha kalın.
Ha, olabilir.
Şeydeki daha inceydi.
Öyle miydi?
Kendi yerin diye büyük yaptın değil mi?
Muhtemelen ondan.